Hatice Hanım,
Efendim bebeğim?
bu videoyu niye çekiyoruz hayatım?
Bilmiyorum şu an.
Arkadaşlar bu videoyu çekme amacımız, sen söyle istersen.
Ya, o video mu bu?
Evet, bu video bizim...
Ay ben de çok heyecanlandım şu an.
<laughs>
Hiç hazır değildim.
Bu videoyla biz arkadaşlar artık evleniyoruz.
Evet.
Onu söylemek için çekiyoruz.
<laughs> Dedik ki bunu da sizinle de paylaşalım.
Önce size duyurmak istedik. Kesinlikle. Uzun zamandır takipçilerimiz, yani 3 yıldır falan işte biz sosyal medyada bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Herkes bizi evli zannediyordu zaten.
Evet, aynen.
Ama meğerse biz evli değilmişiz.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ve bu baskılara dayanamayıp evlenelim dedik. Tabii ki şaka yapıyoruz. Baskılardan değil. Artık zamanı gelmişti. 3 yıldır beraberiz.
Evet.
Yani acı, tatlı, hani derler ya acı tatlı deyim değil, gerçekten de hem acı hem tatlı çok şeyi paylaştık.
Artık bizim de böyle bir yuvamız olsun. Hep beraber olalım istiyoruz.
Kesinlikle.
Hani
Hayatımızın çoğunu beraber geçiriyoruz zaten. Bundan dolayı eleştiriler de alıyorduk insanlardan. İşte bize kızıyorlardı, mızıyorlardı falan. Aslında bunlara dur demek için değil de bizim artık hayatımızı birleştirmeye,
biz istiyoruz bunu gerçekten. Hani o yüzden başka bir şey için değil yani. Aslında hani evlilikte değil mi bir formalite baktığımızda.
kesinlikle bir formalite, birkaç imza.
Şimdi hani evli olan herkes bir şeyler diyor. Şimdi göreceksiniz evlendikten sonra işte çok farklı falan diyor. Bakalım görecek miyiz? Sizinle de paylaşırız bunu.
Evet, bu videodan sonra biz yavaş yavaş evlilik hazırlıklarına geçeceğiz, başlayacağız. İşte önce, evet, kesinlikle daha Hatice'nin babasıyla falan tanışmadım.
Ama biz çok heyecanlıyız bu yüzden, değil mi?
Yani daha gideceğim, o işi falan halledeceğim.
<laughs>
Yani aileler tanışacak, kız isteyeceğiz, nişan, sepet, düğün falan.
Aa,
Yani bizi çok uzun uzadıya bir süreç bekliyor.
İşimiz çok. Aynen. Bütün bu süreçleri de gelen böyle sorulardan ve şeyden ötürü zaten biz hayatımızı sizinle paylaştığımız için sizlerle de paylaşıyor olacağız.
Hatta ne yapacağız hayatım?
Ne yapacağız?
Arkadaşlar, kimsenin yapmadığı bir şeyi yapıyoruz.
Nasıl <laughs> evlenilir diye bir seri yapıyoruz YouTube'da.
Nasıl evlenilir diye bir seri oluşturuyoruz.
Umarız beğenirsiniz. Bize yorumlarınızı yazın mutlaka. Hani ne tarz içerikler istiyorsunuz?
<clears throat>
Biz bu süreçte elimizden geldiğince hani neler yapıyoruz, neyi nasıl hallediyoruz? Hani işte kız istemesinden babayla tanışmasına, işte
Evet, elbise seçimi, çiçeği, damatlığı, salonu, zartı, zurtu, yani evlilik işte sıfırdan işte o yuva kurana kadar, hani evden gelene kadar olan süreçte ne varsa hepsini çekmeye çalışacağız.
evet, kıyafet seçimi. Aynen.
Ya biz aradık hani nasıl evlenilir diye falan yazdık, acaba hani Google'dan falan bir şeyler bulalım diye.
Aynen.
Tam anlamıyla böyle etkin bir içerik yok.
Ya böyle kısa kısa paylaşanlar olmuş ama bakalım biz daha farklı düşünüyoruz inşallah.
Biz tüm detayı vermek istiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Şimdi diyorlar ya işte Hatice az önce bahsetti, hani evlenince göreceksiniz farkı falan. Aslında insanların kastetmek istediği şey işte hani aileler de evleniyor falan.
Gerçekten aileler de bizle beraber evlenecek mi? İşte bu akrabalık süreci falan, hani onlar arasında sorunlar falan oluyormuş.
Neler olacak?
Kültürler, mültürler vesaireler, zartlar, zurtlar. Hepsini çekeceğiz. Yani hiç bir gram dışarıda bırakmadan.
Aynen. Çünkü kültür farkımız da var bizim, değil mi? Ne?
Ben Ardahanlıyım, Karslıyım.
Ben Bursalıyım.
Hatice Bursalı, İznikli.
Hani tahmin edersiniz ki burada bir soru işareti böyle. Direkt ilk insanın aklına gelen şeyler var.
<laughs> Aslında soru işareti yok. Hepimiz aynı ülkede yaşıyoruz.
Yani hani yok bizim için yok da hani.
İnsanız özünde. Hı hı.
Aynen.
Genelde böyle bir algı var ya işte hani kültürler çarpışacak şöyle böyle falan.
<laughs>
Yani ben Hatice'yi çok seviyorum. Yani ailem de tabii ailem
Çok eğlenceli bir süreç olacak. Yani biz burada aslında hani çok stresli, evet belki yorucu bir dönem olacak ama biz burada eğlenmeye çalışacağız yine her zamanki gibi.
kesinlikle tadını çıkarmaya çalışacağız. Olabildiğince gülüp eğlenmeye, her şeyi böyle temiz temiz, minnoş minnoş geçirmeye çalışacağız.
Evet.
Acaba bunu başarabilecek miyiz?
Bilemiyorum. Neler olacak acaba? <laughs>
Sizden ricamız arkadaşlar, bu evlilik sürecinde lütfen bize destek olun. Yani bizi motive etmeye çalışın.
Evet.
Çünkü hem storylerde,
Çünkü bu süreçte motivasyon çok önemli gerçekten.
evet, hem storylerde hem YouTube videolarında göreceksiniz ki bazen kavgaya falan edebiliyor olabiliriz. Çünkü biz normalde de tartışıyoruz bazen, yani yoğun fikir ayrılıklarına düşüyoruz. Bunları yeni yaşayacağızdır. Sizden ricamız lütfen bize destek olun ya. Bize mesaj atın yani.
Aynen. Bu bizim için önemli. Buraya minik minik bir misafir geldi yine. Minik misafir bakın kocaman oldu değil mi?
Evet, sütlülerin de yeni yuvası olacak.
Sütlü.
Bu süreçte yapacağımız ilk hareket...
Evet. Taşınmayı da düşünüyoruz arkadaşlar bu evden.
Hı.
Aynen. O süreçte hani yeni evimizi artık böyle ikimizin bir evi olsun, onu güzel güzel dekore edelim istiyoruz.
Aynen, yeni bir eve gitmeyi de düşünüyoruz. Ya işin aslı... Evet, sıfırdan biz kuralım istiyoruz.
Çünkü öyle şeyleri de çok seviyoruz.
İşin aslını söylemek gerekirse çok mesai var.
Evet.
Çünkü bu süreci tamamen kimseden yardım almadan Hatice ve Ertan olarak atlatmaya çalışacağız. Böyle bir gayemiz, amacımız var. İnşallah başarırız. Sözümüzün arkasında dururuz yani.
Aynen. İnşallah.
Bundan sonra ne bekliyor bizi? Babanla tanışmam gerekiyor değil mi?
Evet. Şimdi.
Şimdi benim yapacağım ilk hareket İznik'e gidip Hatice'nin babasıyla tanışmak olacak. Bunu tek başıma gerçekleştireceğim. Ailem olmadan.
Aynı zamanda bir sonraki videonun konusu şimdi bu ilk adım nişan biliyorsunuz. Önce nişanlanma oluyor. Hani tanışmadan sonra da.
Hı hı. Tam bir sonraki videonun kokusu babayla tanışma olacak. Babanın yanına gideceğim.
Babayla tanışma. Evet, sonrasında da şöyle ilerleyecek. Bizim planımız işte isteme, söz, nişan falan bunların hepsini bir kere de yapmak. Çünkü hani bu süreci çok uzatmak istemiyoruz.
Hı hı.
Bizim için de zor olacak. Bakalım bu konuda fikirlerinizi de yazın. Ne düşünüyorsunuz siz?
Tabii kesinlikle hani işte nişanla evlilik arasındaki, nikah arasındaki süreç sizce uzun mu olmalı, kısa mı olmalı?
Aynen. Sizce nasıl olmalı? Heh, tabii o da var.
İşte nelere dikkat etmeliyiz? Hani izleyen evli abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz, annelerimiz, babalarımız lütfen bize tecrübelerinizi yazın. Ben şunu yaşadım, sakın sen bunu yapma falan filan gibi. Her şeyi açığız yani.
Aynen.
Bütün mesajları da zaten görüyorsunuz.
Önerileriniz, tavsiyeleriniz.
Hiçbir yorumu cevapsız bırakmıyorsunuz. Zaten yeni bir kanal olduğumuz için binler tane yorum gelmediğinde kolay oluyor işimiz.
<laughs> Kıyamam ya.
<laughs> Öyle şeyler var. İşin aslı mevzu bu. Video amacına ulaştı mı?
Evet. Bence ulaştı.
Arkadaşlar biz evleniyoruz.
Kısa ve öz, net. Evleniyoruz.
Bir öpeyim mi?
Evet. <laughs>
Oh. Oy.
Oy.
Seni çok seviyorum. Allah herkese sevdiği kadınla hayatını birleştirmeyi nasip etsin.
Ben de seni.
Hani bunun hayalini kuruyorduk biz yıllardır.
Amin.
Şimdi adım adım da gerçekleştireceğiz. Vallahi çok heyecanlıyım ve çok mutluyum ya.
Yıllardır hayalini mi kuruyorsun?
3 yıldır olmasa da bir 2 yıldır falan kuruyorum herhalde.
<laughs> Evet.
<laughs> 2 yılda hani 2 olduğu için çoğul yıllar oluyor ister istemez.
Evet, aynen. Bebeğim.
<laughs> O zaman videoyu kapatalım mı?
Aynen, aşkla kalın diyorum.
Arkadaşlar kimseye karışmayın.
Görüşürüz.
Kendinize çok iyi bakın.